Merhabalar, güzel ülkemin güzel insanları ve çok değerli hanım kardeşlerim. Evet, değerli hanımlar, bizler için mükemmel bir eser Sayın Abdülkadir Duru Bey'in kaleminden günümüze, günümüzün eğitim sistemini ışık tutacak tarzda bir eğitim örneği vermiştir. Ve hanımlara çok değer verdiği için hanımların toplumun, ailenin ve toplumun temeli olduğunu binaen bu eserleri bize sunmuştur. Bizler de hazır bulduk, okuyalım, dinleyelim. Dinlemek de önemli bir kazanımdır. Bu eserlerden ben o yüzden okuyorum ki toplumumuz aydınlansın. Bu eserleri fark ederek kişiliğimizi oluşturalım. Çocuk yetiştiriminde, eşlerimizle olan iletişimimizde, toplumumuzla olan iletişimimizde sağlıklı e, sistemler oluşturalım diye okuyorum. Eserimizin ismi Büyük Hanım. Yabancılardan bize zarar gelmesin diye uyanık olmalıyız. Hele bakın nasıl bir tip almış Büyük Hanım. Barometre ibresi gibi mübarek. Yurdun genel durumunu anlamak Büyük Hanım'ın tavır ve edasından, adımlarından anlaşılır desek yeri var. Bakın şu yürüyüşündeki edalara. Evet, Fatma kalfalara gidiyor ama havasında zafer, zaferin bayramı, eğitim, yeni bir hayat, ganimet, kültür saflığı, gerekli bilimler, öncülük adımları ve saadet verici her şey tamam görünüyor. Zaten en büyük başarı kalbin derinliklerinde inanmasını çok iyi sağlamlamaktır. Zaten en büyük başarı kalbin derinliklerinde inanmasını çok iyi sağlamlamaktır. Büyük Hanım eğitimine buradan başladığı için her alanda muvaffak olmuştur. Onun en güzel temel fikirlerinden biri de milli şahsiyetini ortaya koyup korumayanın kendi şahsiyetini de korumayacağıdır. Milli şahsiyetini ortaya koyup korumayanın kendi şahsiyetini de korumayacağıdır. Bunun gibi çok sağlam temeller üzerinde üzerine kurduğu eğitimiyle barışın da savaşın da ne demek olduğunu kalfalarına çok esaslı bir şekilde yerleştirmiştir.
Hanımlar bilhassa ev hanımı olan anneler, İnsan aleminin bütün ana hatlarını kesin çizgileriyle bilmelidir. Hanımlar, bilhassa ev hanımı olan anneler, insan aleminin bütün ana hatlarını kesin çizgileriyle bilmelidir. Bilmelidir ki çocuklarını ona göre yetiştirsin, yetişenler de öğüdü yuvadan almış olarak uçsun. Hatta kadınlar beylerini bile münasip bir üslupla yetiştirsin, yetiştiriyorlar da. Hatta kadınlar beylerini, beylerini bile münasip bir üslupla yetiştirsin, yetiştiriyorlar da. Fatma Kalfa'nın kapısıyla saygı dolu kalbi bir çalındı sanki. Buyurun, kabulünün nasıl sıcak olduğu malum. Selamlardan sonra herkes yerini aldı. Fatma Kalfa söze başladı. Kıymetli kardeşlerim, bugün size önce tedbirli olma gereklerini hatırlatmak isterim. Türk ve Müslümana ötekilerin hepsi düşmanlık güder. Dost görünüp içinden düşmanlık gütmek onların temel kanıtlarıdır. Bu nedenle gayri anasır olan komşularınıza dikkatli olun da bir zarar görmeyesiniz. Onların her fırsatta hainlik ettikleri, tarihler boyunca neler yaptıkları görülmüştür. Bugünlerde yine birçok tedbirler aldıklarını duyuyoruz. Bize göre onlar düşmanımız değildir. Biz onlara yine aynı dostluğumuzu devam ettireceğiz. Ancak onlardan bize zarar gelmesin diye uyanık olacağız. Bunu size ciddiyetle açıklamış olduk. Biz zarar görmeyelim. Çocuklarımıza da çok dikkatli olalım, her şeyimize de. Memleket meselelerimizi iyi bilmezsek, milli şahsiyetimizi uluslara kabul ettiremeyiz. Memleket meselelerimizi iyi bilmezsek, milli şahsiyetimizi uluslara kabul ettiremeyiz. Kalfaların sayısı çoğaldıkça büyük hanımın kıvancı artıyor, kıvancı arttığı kadar yükü de artıyor, o nispette de gailesi de artıyordu. Her şeye rağmen büyük hanımın gururlu gururlu yürümesinden belliydi ki kıvancından taşacak gibiydi. Sanki bir hükümdardır, sanki bir başka dünyada yaşıyor. İçinin coştuğu taşarcasına açığa çıkıyordu.
Nihayet Safiye Kalfa'nın kapısı çalındı. Safiye Kalfa hemen kapıyı açtı. Safiye Kalfa'nın minnetli gözlerle büyük hanıma bakışını, büyük hanımın da aynı nazarla Safiye Kalfa'ya bakışını bir görseydiniz, dünyayı başka bir gözle görürdünüz. Solun, solunumlar bile değişikti. Bambaşka bir hava vardı orada. O hava talebe hanımlara da aksetmişti. Safiye Kalfa'nın büyük hanıma buyurun efendim deyişi o kadar derin bir içtenlikle olmuştu ki oradaki hanımlar da içlendi ve ağlaştılar. Büyük hanım odaya girdiği zaman onlar gözyaşlarını silip göstermemeye çalışıyorlardı. Hepsi de ayaktaydılar. Büyük hanım ve hepsi yerlerini aldılar. Safiye Kalfa konuya hanımların da erkekler kadar memleket sorunlarını iyi bilmeleri gereğinden başlamıştı şöyle ki: Bizim her şeyden önce milli şahsiyetimiz var diyordu. Gerçi milli şahsiyetimiz ferdi şahsiyetimizin toplumu toplu olumudur ama yine de memleket meselelerimizi iyi bilmezsek milli şahsiyetimizi uluslara kabul ettiremeyiz. Bu konu çok önemlidir dedi ve detaylan, detaylarını yardımcılarına bıraktı. Yardımcının birisi konuyu şöyle genişletti. Biz tarihlerin özenerek kaydettiği bir milletiz. Bunun kıvancını duyuyor, geçmiş büyüklerimizle de iftihar ediyoruz. Sık sık anıyoruz. Kanuniler, kanunilerimizden, Barbaroslarımızdan, Atatürklerimizden söz açıldığı zaman kabarıyoruz. Sayın Kalfamızın amacını şöyle özetleyelim ki, şüphesiz bizim de amacımız aynıdır. Bizim yetiştireceğimiz yavruların da andığımız büyükler gibi olması için kendimizi görevli bilmeliyiz. Mesela Mimar Sinan, onun annesi nasılmış? Asıl konumuz kişiliğimizin şahsiyetinde şerefimiz için iddialı oluşumuzun gerçekleşmesi, milli şahsiyetimizi dünyaya kabul ettirmemizle olacaktır. Bunun üstünde daha çok durmak gerekiyorsa da vaktimiz doldu. Bu kadar ipucu tuttuktan sonra geliştiririz.
Milli şahsiyetimiz kendi şahsiyetimizden daha önemlidir. Yeni bir kalfa daha çıkaran büyük hanım bugün daha bambaşka bir alemde yeni kalfasına gidiyordu. Yeni kalfasının heyecanı sanki kendisinde beliriyor, sanki kendisi yeni kalfa olmuştu. Bilindiği gibi her zamanki her zamanki gurur ve kıvanç duyuşu belirli halde içinden sanki taşacak gibi Şadiye kalfasının kapısını çalacakken hemen Şadiye kapıyı açtı. Şadiye'nin minnettarlığı, o iç çekişi ve nemli gözleriyle büyük hanıma bakışı eski kalfalar, eski kalfalardan daha içten, daha aşık bir anlam veriyordu. Büyük hanım da öyle bir derya ki mübarek, aynadır sanki. Kendisine nasılsalar, kendisi de onlara öyle. Büyük hanım da yürek, bakış aynı. Her davranış, her duygu karşısındakinden farksız. Bu da büyük hanımın ayrı bir meziyeti. Toplandıkları odaya geldiler. Şadiye Kalfa gerekli hizmetleri yaptı. Herkes yerini aldı. Büyük hanım toplantı odasına girerken ne güzel alem oldu. Onu artık her hafta yazmaya da lüzum kalmadı gibi. Şimdi Şadiye Kalfa'nın bugünkü ilk ders konusu ne olacak onu bekliyoruz. O da eski kalfaların konusundan yurt sorunlarına başladı. Ey hanım kardeşlerim! Kendi şahsiyetimizden daha da önemlisi milli şahsiyetimizdir dedi. Çünkü milli şahsiyetimizle kendi şahsiyetimizi ispat edeceğiz. Çünkü milli şahsiyetimizle kendi şahsiyetimizi ispat edeceğiz. Şöyle ki kendi şahsiyetimizi birbirlerimize kabul ettireceğiz. Yani kendi aramızdaki dönüşümlere dayanır. Oysa milli şahsiyetimizi bütün dünya uluslarına kabul ettirmek konusudur. Buna çok iyi dikkat etmek gerekir. Bu önemli meselemizi tas tamam öğrenmeliyiz. Memleket meselelerimizi biz hanımlar çok iyi bilmeliyiz ki yorumlarımızı da öğrenelim. Bizler de gerekenleri yapalım.
Mesela Türk hanım el işlerinde biz hanımların maharet göstermemiz, buna çok itina gösterirsek gün gelir Mimar Sinan'ın eserleri gibi bizim elimizden çıkan sanat eserleri de anılır. Antika diye saklar Batılılar. Yavrularımızı birer dahi yetiştirmek amacındayız. Bunu buna iddialıyız. Yavrularımızı birer dahi yetiştirmek amacındayız. Buna iddialıyız. İddialı olmayı yavrularımıza da çağları geldikçe aşılayacağız. Milli kaygı güden hanımların en önünde biz olmaya kararlıyız. Evet hanım kardeşlerim, her konuyu hallederiz. Yeter ki içtenlikle ciddiye alalım. Vaktimiz doldu. Doymadık ama haftaya yine buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Evet, eserimizi burada bırakalım. Devamını yine okuyacağız bir diğer videoda. Bu kıymetli eserlerden istifade edelim diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.